Karaciğer yağlanması insanın metabolizmasının yavaşlaması ile ortaya çıkan bir rahatsızlıktır. Elbette ki hareketsiz yaşam, kötü beslenme, stres, kullanılan ilaçlar ve yan etkileri, kötü beslenme ile vücutta oluşan toksinler karaciğer yağlanmasına sebebiyet verebilir. Ama sizin metabolizmanız çok hızlı ise karaciğer bunları biriktirmeden yakar, atar, sizi hasta eder ama neticede vücut bunu atabilir. Karaciğer bunu biriktirmeye başladığı anda tehlike metabolizmanın yavaşlaması şeklinde beliren bir sağlık probleminizin olduğunu gösteriyor. Bundan kurtulmanın yolu nedir? Bağırsakları iyileştireceğiz, insülin direncini iyileştireceğiz. Metabolizmadaki yavaşlığın nedenini tespit ederek bu tabloyu iyileştirmek gerekiyor. Nasıl iyileştirilebilir? Bol spor yapmak metabolizmayı hızlandırmaya ciddi fayda sağlar. İkincisi bol sebze, az meyve. Yine de az protein ve tükettiğiniz proteinin 3 katı kadar sebze tüketmek gerekiyor. Son olarak da karbonhidratı hayatınızdan çıkartacaksınız. Şekeri, ekmeği, unu hayatınızdan kesinlikle çıkartmanız gerekiyor ki metabolik tembelliği giderebilirsiniz. Eğer bunlara dikkat edilirse karaciğer yağlanmasının önüne geçebilmek mümkündür.